Onu gördünüz mü siz, Recep Tayyip Erdoğan diyor. Vallahi ben yaptım.
Babalar sözünü tutar.
Cidden diyor mu? Ciddi soruyorum.
Ciddi diyorum.
At, at At.
Harbiden diyor. Recep. Tam bir milyon doların iddiasına giren var mı?
Ya ama kaç yıl önce?
Ver bir milyon.
Tamam vallahi ben yaptım demiyor ki ama. Vallahi ben vallahi ben yaptım demiyor amına.
Ee, Oğlum siz ne kadar mızıkçısınız lan, bir daha on altı yaş altıyla konuşmayacağım amına koyayım.
Videonun bir yerine bakacağım sonra böyle olacak.
Tamam bu ya.
Oğlum bu arada siz götünü derdiriyorsunuz da en erkek adam bile derdiriyor artık.
Osmanlı padişahları bile kulağın derdilenlerden diyenler misin?
Ben Galata sen videoda niye yarın okula gidecek diyor, yaz tatilinde değil miyiz?
Hayır.
Ne o?
Toprak.
Ya harbi niye? <laughs> Neden gittin o zaman? Galata neden gittin o zaman? Neden gittin amına koyayım?
Neden yedin o zaman?
En sevdiğim müzik çalıyor.
Ya siktir git. Oh!
Bunu sikeyim.
Ah! Ah! Ah!
Furkan kim?
O ne lan?
Be beyler.
Çocuğu bu ne?
Ananı sikeyim, kapak açıkmış ya. Ananı sikeyim orospu çocuğu. Oğlum desene.
Yani Instagram'dan ki gene ya. Ne koyacağım?
Aynen.
Tamam kızlar sakin olun.
Zeyn, Zeyn kim? Zeyn, Lil Zey tabii.
<laughs> Bağırsana bir şey, şaka falan yap, bağır, al videoya koy.
Ya ba dilla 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 do bala ha bele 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 ya.
Ya sebit şey yaptı, olmaz, bir daha yapsana abi.
Aa.
Tamam. Kanka ne oldu?
Bir bakalım kimle video çekeceğiz.
Kimle kanka?
Lütfen abi.
Lan Reymen kardeşiyle.
Kanka bak.
Oha.
Niye offline oğlum?
Oğlum. Kaç şu an şarkı söylüyor olmasın? Renklensin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik aşkım.